Tut yüreğimden ustam, ustam, aklım firarda, göz bebeklerimde müebbet hüzün, dilimde ay kesiği bir yara, düşüm kırık dökük, umudumun boynu bükük, bir öksüzün omuzlarında sükût, yüreğim sana emanet, sıkı tut. Tut ki kancık pusulara düşmesin, bir hain kurşunu gelip deşmesin. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki eskiden, eskiden halı tezgahında dokunurdu aşklar, nakış nakış körpe kız ellerinde, mendillere yazılırdı isimler, yüreklere kazılırdı gizlice.